Dilek. Senin resmin sürekli şey oluyor.
Kardeşimle kör karaoke.
Bak yerin dibine giriyor bak.
Tamam. Tamam.
Abla güncelleme var mı?
Güncelleme yok.
Aga.
Kör karaoke için şarkı açalım.
Aa, lan video başlamış.
Evet başladı.
Yeni fark ettim.
Ha merhaba arkadaş. Ya
Kaç tane video izledin ya?
Evet, burada benim izleyicilerim varsa kanalımın fotosunu değiştirip V olacağımı söyleyeyim. Sproutlardan tarifelerimi bekliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Berry Boy'lardan.
Abla altı üstü kardeş. <laughs> Kardeşimle kör karaoke yapacaktım.
neyse ben de Sprout işte bu kadar.
Hı.
Hayır, seni kastetmiyorum ben.
Hangi şarkının kör karaoke'sini yapacaksın?
Burada sokaklar falan.
Tamam.
V'yi Astro'yla shiplerim, Sprout'la shiplerim, Shelly'yle shiplerim, Tisha'yla shiplerim.
Ebele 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 ebele.
Başka kimle shiplerim?
Şey.
Dandy'yle shiplerim.
Dendiyle şiplemek gayet normal.
<laughs> Brightney'le shiplerim.
Bura şöyle düşün.
Barış.
Yani.
Sonra kimle shiplerim? Başka birisiyle shiplemem. Hadi bye bye.
Ben başlatırım ama sen sözleri görmeyeceksin. Nasıl giriş yaptığımı bileceksin.
Yani inşallah.
Zaten direkt burada sokaklar dedim. Yani biliyorum.
Hayır, sözlerini söylemeyecek. Sadece arka plan müziği var.
Evet, bizim koristlerin yaptığı şey o. Ama bakmadansa yok, yapamayız.
Sözlere bakmayacak. Sadece sözleri bilmesi ve ne zaman geldiğini anlaması lazım.
Geçmiş olsun o zaman Barış.
İnşallah biliyorum.
Hmm.
<laughs> Ne alaka lan?
Beyin çürüme izin vermiyor.
O nasıl bir şey ya?
Neden bir sürü reklam var? Tam
Tamam başlıyor. Bura normal.
full ses yapayım.
Başladı. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar. <laughs> Tamam.
Arkanı dön. Öyle söyle.
Ya ben ne bileyim lan? Ben bilmiyorum ki.
Sen bana yap. Lan neden kapat?
Arka plan şarkısından ne anlayayım ben?
Sen bana yap.
Neydi lan? Kapuşa'yı çok seviyorum. Kapı pıs.
Tamam.
Her neyse.
Ben şarkı açacağım. Ne açayım?
Aç şarkını işte, ne yapayım?
Love Like This değil. Love Like You. Karaoke. Sen bana sözleri göstermeyeceksin. Ben sözleri söylemeye çalışacağım, tamam mı?
Okay. Dön lan arkanı.
Böyle mi göstereyim, ne yapayım? Neyse göstermeyeyim.
If I could begin to be half of what you think of me, I could do about anything. I could even learn how to love. When I see the way you act, wondering when I'm coming back, I could do about anything. I could even learn how to love like you. Love like you. I always thought I might be bad. Now I'm sure that is true. 'Cause I think you're so good, and I'm nothing like you. Look at you go, I just adore you. I wish that I knew what makes you think I'm so special.
Ters gözüküyor.
Burası Dilek'e hakkı.
If I could begin to do something that does right by you, I would do about anything. I would even learn how to love. When I see the way you look, shaken by how long it took, I could do about anything. I could even learn how to love like you. <clears throat> Love like you. Love me like you. Doğru gittim mi? Doğru gittim mi?
Doğru gittik Dilek büyük ihtimalle. Yalnız favori şarkılarımdan bir tanesi resmen.
Evet ama ben bir yerde çok ileride söyledim farkındayım.
Evet.
Şimdi Snowman'i yapacağım kendime.
Yo çok ileride söylemedin hep aynı. Yok kardeşim, ben bir tane yaptım, sen de bir tane yapacaksın. Yaptın yani.
Bana yapma lütfen.
Ablama yapmayacağız. Sen Snowman şarkısının karaoke'sini aç.
Yeah. V mutlu. V üzgün değil.
Ben tamamen ezbere bilmiyorum Snowman'i ama.
Kardan adam.
Hayır, şarkısını.
V mutlu, V üzgün değil. Dilek 5 dakika olmuş ya.
Snowman kardan adam değil mi?
Evet.
Geçiyor o yüzden normal video olacak.
Olsun.
Tamam.
Normal video olsun. Biraz kanalıma video yüklensin.
Hı hı.
Tamam.
Snowman'de ben biraz kötüyüm sana olur mu?
Ne yapayım?
Bir de hastayım, sesim gelmiyor Barış. Acı bana.
Şurada.
Barış favori şarkısını açıyormuş.
Snowman şarkısı.
Oğlum Demon Slayer geldi lan.
Demon Slayer reklamı.
Lan anime reklamı geldi.
What the fuck?
Evet, ben bununla dinliyordum hep. Girişini ezberlemişim onun. Hani?
Başlayacak.
Evet, doğru şarkıyı açmış.
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry. Neydi?
Doğru. This way a puddle of water can't hold me
Biraz geç başladı ama.
Hold me close,
close
İkiniz de çok geç başladınız.
baby. Can't hold me close, baby.
Bir saniye, geç
I want you to
I want you. Lan
başladınız ikiniz de.
know.
sus be.
Geç başladınız.
Direkt alsana Barış.
Abla sen tutsana.
Tamam ver. Barış.
Al tutuyorum.
Know that I'm never leaving, 'cause
Lan bana dedi.
Ne yapayım?
I miss the snow from that will be freezing, yeah.
Yürü git.
Gitmiyorum.
Dilek, Barış'ın çıkmasını istiyor musun?
But my heart for us isn't so come on,
Oy birliği. Barış çık.
Tamam, şarkıda yok.
let's go.
İstemiyorsun.
Let's go to the villa and fill out the sun.
Zaten şarkını istemiyorsun.
Yok, istiyorum.
Sanırım burada bitirmek zorunda.
Yeminle bir gerizekalı ya.
Sonraki videoyu beklemek üzere.
Arkadaşlar, Sprout Animations 1903'e abone olmayın.
Uyarı.
Çünkü gerizekalı videoları var.
Abla abartma. Abla abartma.
Ve kendisi de gerizekalı. 7 yaşında bir piç şımarık çocuk. Ben gidiyorum.
Çocuk hayatında ilk defa kanal açtı. Abartıyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.